Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars video çekiyoruz. Arkadaşlar yeni sezon gelmiş. Düşünün yani. Karakteri deneyeceğiz. Karakteri önceki videoda denemiştik hatta arkadaşlar. Karakter bana göre bir oyuncu değil. O Emz'in kostümü bayağı güzel olmuş bu arada. Şuradan ücretsiz yeni rozet. Bu da bayağı güzel. Başka günlük hediye de ücretsizimiz var. Başka da ücretsizimiz yok arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi buraya girelim. 95 tane. Arkadaşlar bu soruya cevap vermişsiniz diye hatırlıyorum.
Carl is my name. Geology is my game.
Şimdi değiştire tıklıyorum. Burayı size göstermeyeceğim. Hemen o etkinlikteki cevaplara bakarak ona göre bir karakter açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar size buradan cevabı göstereyim. Cevap Daryl çıkmış. Bu arada Tick şu an ben kardeşimin kullandığı hesaptayım. Ondan dolayı Tick burada. Daryl çıkmış arkadaşlar, ondan dolayı 80 oy gelmiş bu arada. Geçen etkinlik 65 oydu. Gerçekten gittikçe oylarınız artıyor. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. Daryl'ı seçtiğiniz için diye teşekkür ediyorum. Yorumlara bakalım hatta arkadaşlar. Daryl yazmışlar ve ben cevap vermişim arkadaşlar. Daryl'ı açalım. Arkadaşlar şimdi Daryl'a tıklıyorum. Seç'e tıklıyorum. Haydi'ye tıklayınca Daryl artık bizim oluyor. Destansı savaşçı diyor, bakalım kim? Frank, Pembe. Bunun da bu arada bu videonun yayınlandığı günden bir önceki gün olması lazım. Ya da yayınlandığı gün etkinliğini yapacağım. Frank mi, Pam mi, Bea mı? Gerçekten sizin düşünceleriniz benim için önemli. Büyük ihtimalle burada Frank seçilecek arkadaşlar. Mortis'in görevi gelmiş.
I bring you the gift of darkness.
8 savaş kazan. Buradan arkadaşlar altın hafta mücadelesine giriyoruz. Yeni hafta gelmiş. Kulüp görevlerine bakalım bir arkadaşlar. Kulüp görevlerinde, kulüp dükkanında benim bir şeyim yoktur. Şu an kulüp görevleri değil de kulüp ligine nereden bakılıyordu ya? Yani kulübümüzün nerede olduğunu. Vallahi bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız bana yazmıştı. Şuradan arkadaşlara geleyim hemen. Davetlerde kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Hepsini kabul ediyorum arkadaşlar. Neden bu kadar yavaş kabul ediliyor? Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlara geliyorum ve burada 50.000 kupalık bir arkadaş var. Bu arkadaş bana demişti ki videoda ismimden bahsedersen çok iyi olur demişti. Yani ismimden bahseder misin demişti. Ben de isminden bahsediyorum. Bu arada gerçekten bayağı fazla kupası var. Bir profile bakalım neleri var. En sevdiği savaşçı Crow. Crow güzel savaştır gerçekten.
Burada en çok kupayı ayarlayalım ve 809 kupalı karakterleri var. Rütbe olarak 30 rütbe geliyorum şu an en fazla. Başka görmüyorum. Çoğu karakteri 25 rütbeden yüksek arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Gerçekten bayağı iyi oynayan bir arkadaşımız. Ona tavsiyem Mandy'yi kasması arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videoya devam edelim. Elimize girelim. Karakterlerimizi seçip şöyle seçtim arkadaşlar. Şimdi girebiliriz hele. Gerçekten güzel bir şekilde kazanırız. Çünkü Mortis bayağı pro bir karakter. Benle alakalı bir durum değil. Bu Mortis'in proluğudur arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Şimdi elimizi alalım. Bu arada el dediğimiz zıt olanlar varsa el demem, sıkıntı yok.
Slice and dice!
Oyun derim ya. Şöyle bizim adam atar yaptı. Ben şuradan kaçayım. Tamam, bizim adam halletti onu. O bota gel. Harbiden botmuş. Beni görmeme abi bunlar, ben gerçekten botlarla oynuyorum galiba ya. O ona akıl etmiş ya.
Have much fear, Mortis is here.
Neyse bir şey olmaz. O şöyle tamamdır. Oğlum bizim adamı aldı ama onu alacağım.
Show me the game.
Oo, biz bunlar 17-20 arası, bu ne alaka?
I bring you the gift of darkness.
20 olunca bitiyor mu artık? Lan kaybetmişiz, haberimiz yok ya. Bayağı etkinliklere bayağı yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Tamam. Aa, gerçekten 20 olunca bitiyormuş. Saat kaç? Bunu bilseydim ona göre oynardım ya. Sonsuz canımız var Allah'tan. Ama bu karakter bu harita için uygun değil. Bu haritaya uygun bir karakter seçelim.
Have much fear, Mortis is here.
Daryl'ımızı yükseltelim. Yeni bir karakter arkadaşlar, gerçekten yükseltmek için bir yerden satın alabiliyor muyuz ya, merak ediyorum. Bunu ne yapabiliyoruz bu arada? Ve profil simgesi alabilirsin. Maksimum 7000. Tamam. Oynayalım bir el daha. Biri kulüpten bir şey yazmış arkadaşlar. Kulübe gir. Rüzgar abi, Rüzgar abi. Efendim yazalım arkadaşlar. Efendim yazdık. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Bir el oynayıp öyle bakarız. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu arada kulübümüz bayağı iyi ilerliyor.
Don't mess with the whistle.
Kulüp ligi kasmaya önem gösterin diyorum. Ben kasamıyorum arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Ben normal oyunu da video dışı oynamıyorum zaten.
I am a creature of the night.
Onun farkındasınızdır. Ondan dolayı bana kızmayın arkadaşlar. Sen kas falan demeyin. Çünkü ben normal oyunu da kasamıyorum gördüğünüz üzere yani.
Lan oğlum ya. Harbiden bot gibi oynamaya başlamışım he.
I bring you the gift of darkness.
Neyse, adamlar kazanıyor. Şu an dikkatli oynamaya başlayacağım. Ne oldu bana ya? Abi onu alamazsam var ya, harbiden botum. Harbiden botum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu elde bizim adamlar sayesinde berabere gidiyoruz. Ama bizim adamlar bile o kadar etkileyemiyor yani. Lan abi ya. Şöyle kaç. Harbiden kaçmam lazım şu an. Tamamdır, bir adam aldık. Bir adam daha alırsak kazanıyoruz ama onlar da bizden bir adam alırsa kazanıyorlar. Şu an ilk kim alırsa o kazanıyor. Ona göre oynamamız lazım. Oo, ilk onlar aldı. Bizim Barley öldü gidip ya. Neyse arkadaşlar. Maçta öne çıkan anlar. Bu adamın beni öldürdüğü anmış demek ki. Şöyle. Şunlar ne oluyor? Vurduğumuz hasar ve iyileştiğimiz hasarı mı gösteriyor acaba? Bu kadar iyileşmişim ben. Arkadaşlar bu arada sizden gerçekten çok özür diliyorum. Bir önceki videoda size demiştim ki artık izleyeceğim Brawl Talk'u. Brawl Talk'u izlemedim arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Bir Stu'yla atalım. Ya da arkadaşlar ben gerçekten Bowl'a burada
Strong as the mountains.
yargı şovu açarım diye düşünüyorum. Tamamdır arkadaşlar. Kulüpte ne yazmış? Senin takipçinim, sana aboneyim. Senin takipçinim yazmış. Ben de şundan atayım arkadaşlar. Şuradan nasıl çıkılıyor? Arkadaşlar yanlış bir şey yaptığım için videoyu dondurdum. Şuradan buna tıklayayım. Bana abone olduğun için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yazalım ve videoya devam edelim. Videoyu bölmeyelim. Teşekkür ederim yazalım. Senin yazdı ama devamına bakamayacağım gerçekten. Çünkü videoya devam etmem lazım. Böyle videolara sıkıcı sıkıcı yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi düşmanları yok ederek yıldız kazan diyor. Hızlı bir şekilde gidip bir adam alalım. Bu son elimiz bu arada arkadaşlar videodaki.
We must fight for peace.
Ben bunu koyuyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu ne işe yarıyor ya? Adam da benden aynı hatırlıyor ama ultisi dolmadığı için şaştı büyük ihtimalle. Hop. Şöyle şunu alalım. Tamam, bizim o adamlar bayağı yargı şovu açtı. Şöyle adam arayayım ben. Adam açtıkça öldürdüm. Böyle Allah ne verdiyse dalmasam iyi olur. Hop bir. İyi gidiyoruz. Gelsin bakalım bana doğru.
One shot.
Lan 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 lan. Sıkıntı sıkıntı. Şöyle kaçayım. Direkt ultisi bana etki etsin. Tamam. Benim ultim öldü. Tamam, ben de öldüm.
Ama benim yapacak bir şeyim yoktu arkadaşlar.
There is no end, only new beginnings.
16'ya 16 onlar kazanıyor.
We must fight for peace. My mind is clear.
Onlar ne ara o kadar adam aldı ya bizde. Tamam, bir adamımızı daha aldılar. Aa, bir adamımızı daha aldılar ve kaybettik abi ya. Hep ucunda kaybediyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
I am guided by the spirits.
Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61. TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rzgarali61. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.